Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen RX 580 SAPPHİRE bir ekran kartımız var. 4 GB. Hep birlikte bunun onarım işlemlerini yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kartımızdaki görüntü bu. Kartımız zaten VRAM testlerine vesaire kilitleniyor. Müşterimiz bize VRAM arızası var diye gönderdi. Ancak kartımızda çip ile alakalı bir sorun var. Arkadaşlar bu kartımızın çipinde reball işlemi uyguladık. Fakat yani bir ihtimal kurtarabilir miyiz diye maalesef çip arızalı olduğu için hiçbir şey değişmedi. Sonuç yine aynı. Şimdi hep birlikte bu kartımızın çip değişim işlemlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Elimizde çipi mevcut. Çip işlemlerini, çip değişimini yaptıktan sonra tekrardan hep birlikte görüntü alıp testlerimizi yapmayı deneyeceğiz. Dediğim gibi yani şu görüntü eğer varsa zaten %90 çip arızası ve reball işlemiyle de yani sök takla da kurtulmuyor. Zaten çipin kendisi arızalı olduğu için. Ancak biz bir ihtimalle ne olur mu olmaz mı diye bir denemek istedim fakat herhangi bir sonuç alamadım. Şimdi arkadaşlar işlemlere başlıyoruz. Daha sonra tekrardan testlerimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, işlemlerimizi gerçekleştirdik. Kartımızı teste aldık. Bütün bakımları yapıldı. Termal pedleri değişti. Kartımız hazır. Arkadaşlar sizlerin de gördüğü gibi zaten bariz bir çip arızası vardı. Ekrandaki görüntüde yani net olarak çipin arızalı olduğu belli oluyordu. Ancak biz yine maliyeti düşürmek için bir tur reball denedik ama maalesef bir işe yaramadı. O yüzden çip değişimine gittik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size değiştirdiğimiz çipi de. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Sizlerin de ekran kartıyla alakalı marka ve model bağımsız bir sıkıntınız, her türlü aklınıza takılan bir soru olursa her zaman iletişim kurabilirsiniz bizimle. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonraki onarım videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.